Evet, iyi akşamlar. Bugün gerçekten iyi bir oyunla iyi bir galibiyet aldık. Belki tarih sayfalarında ileride baktığımızda bugünü keyifle hatırlayacağız. Hem Malatyaspor camiası hem bizler hem oyuncularımız keyifle ve gururla hatırlayacağız. Ama tabii yolumuza da devam etmemiz gerekiyor. Ayaklarımızı yere sağlam basarak bu maç asla bizi hedeflerimizden, konsantrasyonumuzdan koparmamalı. Güzel bir oyun oldu. Keyifli bir akşam ve net bir skorla iyi bir galibiyet. Kolay değil deplasmanda Fenerbahçe'ye karşı bu oyunu oynamak ve üstünlük sağlamak. Bugün ihtiyacımız olan sonuca ulaşmak için sahada ne gerekiyorsa oyuncularım her şeyi uyguladı. Hepsini tebrik ediyorum. Fenerbahçe'ye başarılar diliyorum bundan sonraki maçlarında. Evet.
Buyurun.
Hocam Süha Gür, Anadolu Ajansı. Öncelikle tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
3-4 hafta önce burada Konyaspor da benzer bir oyunda galip gelmişti. Özellikle maç boyunca, maçın başında ön alanda çok ciddi pres uyguladığınızı, orta sahada rakibinize hiç top vermediğinizi gördüm. Acaba Fenerbahçe'yi yenmek için bu bir şifre mi? Maçı böyle mi planladınız? Teşekkür ederim.
Yani tabii şimdi Fenerbahçe'yi şöyle yenersiniz, böyle yenersiniz gibi şeyler söylemek çok hoş değil. Öyle bir şifre vermek haddime de değil. Ama biz tabii ki rakiplerimizi analiz ederken bakıyoruz, onların zaaflarını tespit etmeye çalışıyoruz. Kendi iyi yönlerimizi güçlendirmeye çalışıyoruz. Onları nasıl kullanabiliriz? Bunlara bakıyoruz. Ama sadece Fenerbahçe üzerinden değil, bence bizim takımımızın oyunu üzerinden bu galibiyete bakarsak bu da önemli bir şeydir. Biz bugün iyi oynadık, iyi durduk sahada. Takım bütünlüğümüzü koruduk. Tabii ki bazı şeyler vardı Fenerbahçe'nin iyi taraflarını kapatmak için. Onları da iyi uyguladık ama onları burada söylemek çok doğru bir şey değil. O yüzden dediğim gibi tabii ki analizlerimizi yaptık ve nasıl oynamamız gerekiyorsa onu da bugün başarıyla sahada uyguladık.
Başka sorusu olan var mı? Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar hepinize. Sağ olun. Teşekkür ederim.